Ne oynayacağız bugün Asya?
Granny ben olacağım.
Granny, tamam sen Granny ol. Nasıl bu kadar enerjik oluyorum? Sizin sevginizden işte.
Ben de enerjiyim.
Granny.
Siz bana
Arda abi aslan.
gülümsediğiniz sürece, bu sevdiğiniz sürece ben çok mutlu oluyorum.
Dur.
Granny.
Ha ha ha. Granny'yi uyandırdım. Granny!
See you.
Gel.
Granny erkek değil.
<laughs> Granny!
Granny erkek değil.
Bayıl. Granny'yi bayılttım arkadaşlar.
Granny erkek, erkek değil. Kadın.
Granny'yi bayılttım, anahtarını alalım.
Görüşürüz belki.
Bak gel. Granny! Sonra seninle basketbol oynayacağız, tamam mı? Söz.
Anam.
Granny, anneciğim.
Evet.
Bak istiyorsan sana top verebilirim oynayacaksan.
Yap. Gel sana tamam.
Granny olmuş.
Ya kıyamıyorum.
Granny olmuş kadın.
Aa!
Erkek de Granny.
Bizimle oynamak ister misin?
Arda abi ben istersen ben seni çekeyim.
Tamam. Hayır.
Tamam.
Where are you? Sen mi Granny'sin?
Ha?
Sen mi Granny'sin? Hı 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 hı.
Allah.
Ben şurada bir yatayım. Ama dur önce arabayı çalıştırıyorum, sonra sen Granny ol.
Şimdi biz senin üstün
Arda.
Arabayı çalıştır.
Arda abi benim oynayabilir miyim?
Arda abi.
Ne oynayalım?
Beşimden bana zinlikten.
Benim
Ebelemece oynayalım mı, istiyor musunuz?
Allah.
Sen ne istiyorsun?
Ha?
Hangi oyun istiyorsun?
Ebelemece.
Tamam, ebelemece oynayalım mı? Hadi ebe.
Hayır ben istemiyorum.
Ben izin, sen istediğini oynayacağım bak, onların vakti azaldı, hadi.
Ben
Ebelemece oynuyoruz.
ben zombi şeyi ben zombi şeyi seviyorum.
Dilek abi hoş geldin. E tamam, ebe, zombi oynayalım işte.
Eren diye bir arkadaşım var, onu oynuyor.
Aynı şey.
Arda.
Zombi oynayalım hadi.
Arda abi birazdan gideceğiz.
Tamam ebelemece.
Zo zombi.
Tamam bak Asya. Asya.
yirmi
Ebelemece oynuyoruz da.
Arda.
Ay, zombi oynuyoruz da ebelemece oynayalım.
Ay, Arda abi. O yirmi
Ben
Sen hoş geldin.
dakika kaldı.
ben oyunu oynayamam.
Ebelemece.
Oyunu şey dom dom çeşidi öyle.
Arda abi. Arda abi bak yirmi, yirmi dakika kaldı, oynayamazsak.
Hadi ebelemece oynuyoruz, kaç.
Ay. Ha.
Kaç, zombi yapacağım seni.
O zaman ay.
Ah. Yakalayacağım. Ateş oyunu oynayacağım mı?
Hayır.
Ben yirmi üç Nisan şiiri yazdım, biliyor musun? Bugün onu yayınlayacağım.
Bana ne?
Ha. Yakalayacağım.
Sen ondan böyle zayıfsın Arda.
Canları sağ olsun Allah. Ömür verdiği sürece yanlarında olan yeter bana. Hmm. Neredesin?
Arda abi.
Ha. Seni ebeleyeceğim.
Peki sen kaç yaşındasın?
Ebe. Zombi. Zombi.
Hayır hayır sakın.
Ben Steve'im.
Sakın dokunma, sakın dokun. Ey.
Dilek abla nasılsın? Bakamadım, kusura bakma, video çekiyorduk. Bir de yoğunluk. Ha. Ya.
Bebe sensin.
Asya zombi yapacağız gel.
Bak şimdi bak.
Asya'ya ebeledim. Sen kendin.
Hayır yok. Ebeledim.
Ha. Hmm.
Ay. Ay yapmadım. Ay ben ebeyim ben. Ben ebe olmak. Adam ben ebe.
Ebe. Yoruldun mu?
Ben ebe değilim abi. Arda abi ebe. Arda.
Seni yiyeceğim.
Hayır.
Geliyor Arda abi geliyor. Evet.
Ya her şey benim ya.
Yok şey oynuyoruz. Hemen ebelemeyeceğim zombi.
Ebelemedi benim.
O zaman kovala bize.
Ebe benim. Ebe ebe benim.
Yukarıda zombi yukarıda. Zombi yukarıda.
Gidelim gidelim.
Ha, zombi oldum.
Senin dursun.
Ha, zombi. <laughs>
Şey.
Evet.
Arda abi benim önce oynamıyorum ben.
Tamam zombi yapayım hani bitirelim.
Arda abi.
Kedi dövüşü.
Oyun bitti.
Arda abi. Gitmem gerekiyor.
Başka bir şey oynayalım mı? Ne oynayalım Asya?
Bilmem.
Şey oynayalım mı?
Zombicilik.
Yerde lav var ya da başka bir şey.
Yerde var oynayayım Arda abi. Arda abi sen yerde lav var.
Zombicilik.
Tamam. Zombi oynadık, bir de yerde lav var oynayalım gel.
Hayır yerde.
Hadi.
Zombicilik. Ya sen burada
Tamam söz.
Zombicilik.
kalacaksın zaten. Ben birazdan gideceğim.
Evet, ben izin alacağım sana. Hadi herkes yere insin.
Beşte sokak açmaya sen başlıyor zaten.
Zombicilik. Zombicilik.
Hayır.
Tamam, zombi oynayacağız. Hadi sayıyorum, gel.
Arda abi sen yerde var da sayma.
Zombicilik.
Gel Ateş.
Oynarsın.
Yerde lav var.
Yani oynarsın.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Sen mi oynayan oynayacaksın? Ay ya.
Asya kazandı.
Sen zombi oynayan. Hayır Arda abi kazanmak yok.
Kim oynuyor?
Zombi oynamıyor musun? Ne? Zombi. O zombi.
Bak bir kere yerde lav var oynayalım. Ne olur zombi oynayacağız yine.
Zombicilik. Zombicilik ya.
Zombicilik.
Sayıyorum, yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Oynayacaksın. Sen şimdi zombi. Sen zombi zombiymişsin tamam mı? Biz
Bak şöyle yapalım. Hem yerde lav var hem zombi oynayalım.
Ben de kedi dövüşümüşüm.
Yukarıda zombi yapamıyorum, tamam mı?
Tamam. Ben de kedi dövüşümüşüm.
Yerde lav var. Aa, bir, iki, üç, dört, beş.
Kedi dövüşü.
Ha, zombisin.
Kedi dövüşü. Kedi dövüşü.
Ben sallandım.
Zombi. Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. Kerem kazandı.
Hayır.
Bir de oynayalım mı? İster misin?
Olur.
Hadi söylüyorum. Yerde lav var. Bir, iki, beş.
Kedi dövüşü.
Zombi.
Çekildim.
Zombi.
Çekildim.
Hayır.
Hadi.
Zombi. Ulan zombi. Arkana bak.
Anneme çiçek toplayacağım.
Ama bence çiçekleri kopartmayalım. Neden biliyor musun? Çiçekler dallarında güzel olur. Anneler zaten çiçektir.
Annem de öyle.
Ne ne ne.
Doğru değil mi? Koparmayalım çiçekleri.
Ha şimdi ebeleyebilir miyim?
Ha.
Arda. Aa! Ar. Arda.
Ben çiçek koparmayı sevmiyorum ya.
Ben de. Ama çiçek almayı çok severim.
Hmm.
Bir de günah gibi geliyor.
Hı.
Tamam abla.
Kedi dövüşü. Gel. Kedi dövüşü. Ay zombiler kaçtı.
Tamam abla tamam. Bak Kerem anneannen diyor koşmadan oynayacakmışız.
Neredesin? Kedi dövüşü.
Ha. Tamam. Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Kedi dövüşü.
Söylüyorum. Saklambaç mı oynayalım?
Hayır.
Olur.
Ne istiyorsun?
Hayır. Kedi dövüşü. No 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 no.
Ne oynamak istiyorsun?
Bilmem.
Saklambaç oynayalım mı?
O kadar çok oyun oynadık ki Arda abi. Bilmiyorum ya oyun kalmadı.
Şey oynayalım Kurt Baba.
Arda abi saklambaç oynayalım.
Kurt Baba olur. Kurt Baba oynayalım.
Tamam önce saklambaç oynayalım sonra Kurt Baba oynayalım.
Ama gideceğim şimdi.
Ben de
O zaman şey oyn Kurt Baba oynayacağız önce.
ben bir dakika sonra gideceğim. Hatta
Abla tam beşte gidiyoruz değil mi? Tamam senin yirmi dakikan varmış sen bekle. Önce Kurt Baba oynayacağız. Hadi.
Baba mı?
Zombi. Hadi Kurt Baba oynuyoruz. Gel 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 gel.
Ben de kedi dövüşü. Türk babayı, ben Türk babayım.
Tamam sen ol. Ben kurt anne olacağım.
Ben kedi dövüşüyüm. Ama ben kedi dövüşü olacağım.
Gel Asya.
Ben kedi dövüşüyüm.
Sen yumurtasın değil mi?
Ha?
Yumurta mısın?
Bilmem.
Ne olmak istiyorsun? Kurt anne mi yumurta mı?
Kurt anne.
Kurt baba.
Hayır ben kardeş olacağım. Ya da kurt anne olacağım.
Sen kurt anne ol. Renk söyle sen kurt babasın. Kulağını kapat. Hadi bize renk söyle.
Ben ne olayım biliyor musun?
Sen yumurta ol.
Hayır ben kedi dövüşü olacağım. Gel kulağına söyleyeyim.
Sen kedi yumurtası.
Hayır kedi dövüşü.
Sen.
Kedi dövüşü.
Ha?
Kedi dövüşü.
Şey, şey de söyle.
Sana da söyleyeyim mi?
Ben
Ben kedi dövüşü oldum.
Arda abi sen nesin? Arda abi.
Oynayacak mı kurt baba?
Evet ama ben kedi dövüşü.
Tam renk söylesin, kedi dövüşü yapacağız gel.
Ben kedi dövüşü. Renk söyleyeyim sana. Gel kulağına renk söyleyeceğim.
Alp renk al Alp.
Arda abi sen nesin?
Ne?
Arda abi.
Renk söyleyecek sana.
Arda abi sen nesin?
Koyu mu?
Arda abi sen kurt kardeş misin?
Hayır söylemem.
Hadi şimdi renk söyle.
Kamera. Tamam gelebilirsin.
Rengini hatırlıyor musun?
Oynayacak mı?
Ben Türk babıyım ya.
Hadi renk söyle.
Sen Türk.
Bizimle oynamak ister misin Ceylin? Gel Kurt Baba oynuyoruz gel. Ceylin de oynuyor. Renk al Ceylin.
Ama
Renk söyleyeyim.
annem bir şey var.
Biraz hızlı oynayalım hadi.
Senin rengin koyu mu?
Arda abi kurt, kurt baba sen ol.
Senin renginde
Şan. Kurt Baba mısın? Tamam Şan Kurt Baba.
ama ben ben kedi
Ceylin'e söyledin mi?
Söyledim.
diyorum.
Hadi gel çal kapıyı.
Arda abi.
Ben Türk abiyim.
Efendim.
Sarı dedim.
Tamam.
Benimki de değil o.
Ben kedi dövüşü olayım.
Çal kapıyı Kurt Baba.
Hadi renk söyle.
Kedi dövüşü dedi. Kedi dövüşü diye bir e, renk var.
E, o zaman kedi kedi çocuk olayım.
Kim o da?
Kim o?
Kedi, ben
Kim o da Asya?
ben çocuk baba.
Yani mavi.
Ben herhalde o top başkasının ya, bilmiyorum. Sahibi gelirse veririz. Hadi kapıyı çal.
Tak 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 oldu.
Kurt Baba.
Çocuk baba.
Ne istersin Kurt Baba?
Ne istersin Kurt baba? Yumurta.
Hangi renk?
Hangi renk? Şeyi. Kaç?
Sarı koş, annene koş. Hadi canlan biraz hadi.
Efendim?
Bir dakika şunu bitirip öyle gidelim. Annene koş. Annene koş.
Bana gel kucağıma. Geldi. Hayır.
Benim rengimi söyle çabuk.
Hayır geldi. Bana ne?
Renk söyle çabuk çabuk çabuk.
Hayır geldi benim yanıma.
Renk söyle.
Kırmızı. Kırmızı yok.
Çatladı patladı gitti.
Mavi.
Koyu Mavi.
Mavi benim de. Koyu mavi. Koyu mavi. Çok
Koyu mavi.
Benim rengim K ile başlıyor.
Aa!
Koyu mavi o ama e, onu başka bir renk olarak söylüyor. Yani mavi başka bir
O zaman sayı. Sarı demiştim.
Mesela söyle.
Koyu mor.
Mor. Mor mu? Kaç?
Mor kaç?
E, mor değil ki o, lacivert.
Hayır, mor demiştim.
Hayır koyu mor.
Ama hemen ya yakaladım ya orada.
Koş. Ama sayma kaç? Kız şey.
Koş, gel tut.
Annene koş.
Yakaladım.
Yakaladın.
Lan ne yapıyorsun?
Benim rengimi söyle. K ile başlıyor.
K mi? Hayır, sen hala kurt babasın.
Hani kahverengi.
Kahverengi.
Evet.
Hayır, hala kurt.
Rengimi söyle.
Çık, çık.
Hayır, rengim ne?
Ee, siyah. Kahverengi benim. Kahverengi.
Evet. Kovala.
Elini aç.
Olamaz ve ben böyle. Arda abi benim rengim söyleyeyim mi?
Yavaş ol. Birazcık yavaş olsana.
L ile
Başım döndük.
Kurt.
Ay hastayım ben.
Rengim L ile başlıyor. Kurt. Ay yapma baba, benim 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 rengim
Tamam ben. Ben hastayım ya.
Lacivert.
Sen de sus bakayım.
Söyle.
benimki L ile başlıyor.
Hadi. Lacivert de lacivert.
Benimki L ile başlıyor.
Lacivert de çabuk.
Lacivert.
Evet doğru doğru doğru. Hadi kovala.
Hadi gidiyoruz.
Arda abi benimki e, söyleyeyim mi benimkini?
Annene koş.
Arda abi.
Bay bay Arda abi.
Görüşürüz Arda.
Arda abi.
Yarın görüşürüz Arda abi.
Görüşürüz abla.
Yarın da geleceğiz.
Sev, sev kolonya.
Kendine. Ha, şundan mı istiyorsun? Ah.
Yarın orada mısın?
Kolay değil.
Numaramı vereyim ben.
Numaran ver.
Siz sevdiğim mutlu oluyorsa yeter bana.
Arda abi yarın burada olur musun?
O
Arda abi on beş dakika kaldı.
Gel bak. Arda abi bir kucağına alır mısın?
kucağıma. Ben hiç köpek beslemedim ki.
Efendim ben de.
Köpek beslemeyi bilmiyorum.
Ne gördüm?
Hayır.
Arda abicim.
Alamıyorum.
Aslı'cığım hadi aşkım süremiz bitiyor.
Kaçıyor. Anne ne olur biz biraz seveyim.
Süremiz bitiyor hadi.
Tamam bir kere kucağıma alacağım.
Ben de kucağıma alayım.
Abi bir dur. Kaçıyor.
Kaçıyor annem kaçıyor gel.
Cinsi ne abi? Ha Şivaba. Anneciğim.
Çok tatlı.
Sen ne tatlısın.
Ay benim de öyle.
Ay Allah.
Ah.
Pardon Arda abi.
Önemli değil.
Gel. Gel ben seni kucağına vereyim.
Daha
Gel.
onu da
Asya tut gel. Gel tut.
dudağını yaladı.
Al hadi git al. Tam da eline şey söyledi.
Ama
Şuradan tut. Tut.
dudağını yaladı.
Bebeği tutar gibi tutar mısın?
Evet öyle.
Bebeği nasıl tutuyorsun öyle?
Bir şey yapmaz.
Nasıl bakıyor o da? <laughs> Kim aldı beni diyor.
Bak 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 bak.
Dudağını yalamıştı.
Allah.
Bak bak.
O dudağını yalamıştı.
Allah. Tamam mı Asya'cığım?
Ay, o dudağını yalamıştı.
Düşme, düşürmeyesin sakın.
Dur daha başlamadım.
Poposunun altına şey, bacaklarının altına bebeği nasıl tutuyorsun?
Evet öyle.
Dur şöyle yapalım.
Çok zor tutması ya. Bana kalsa ben kedi alacağım.
Çok ağır. Ay.
Ben de kedi alacağım.
Ay dur biraz.
Tamam hadi Asya'cığım bırak düşecek yoksa.
Şöyle.
Teşekkür ederiz.
Abla her şey için teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Hayır.
Hayır oyuna devam
Arda abi böyle giderse
Yarın görüşelim abla.
edecek miyiz?
Arda abi böyle giderse beş dakikan kalacak.
Çabuk ne oynuyoruz söyle.
Saklambaç on dakikan kaldı.
Hadi.
Kurt. Arda abi on dakikan kaldı, hızlı ol.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arda abi.
Ona kadar.
Yasmin hoş geldin. Oynuyor mu?
Oynayalım, saklambaç oynayalım.
Bir, iki, üç, dört,
Ona kadar.
Ona kadar.
beş.
Ben oynamıyorum ama seyrediyorum tek. Ama ebeleyebilir miyim? Oynamıyorum ama ebeleyeceğim yine de.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Tabii.
En baştan soyar mısın? Ben saklanmadım.
Ben ben atlayabiliyorum.
Tamam.
Tabii.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on sekiz, on dokuz.
Elektrik çarptı.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Tabii bakar abi burası ışıklıyor.
Tabii.
Gördün mü?
Ceylin de sobeledi, kıyamam.
İlk önce ben sobeledim. Bay bay.
Arda abi.
Arda abi.
Al.
Sobe.
Arda abi girelim oynayalım.
Sobeledim senden önce.
Tamam dur, iki üç tur daha oynayalım bunu ondan sonra. Ben ebeyim. Bir.
Bu son tur olsun çünkü altı dakikan kaldı.
Saat kaç? Tamam, iki hemen hızlıca bitireceğim.
altı dakikan kaldı.
Arda abi sen gidiyor musun?
Yok ben gitmiyorum, Yasmin Kerem gidecek.
Tamam.
Ben istediğim kadar dururum yediye, altıya, yediye. Önüm.
Ben, ben diyorum sen sekize kadardır.
Durabilirim istiyorsam. Ama iftar yapıyorum ya.
sekize kadar.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Sobe.
Ama yediye kadar buradayım zaten.
Ha, sobe, sobe, sobe. İlk önce ben sobeledim.
Buradayım. Arda abi ne yapıyorsun ya?
Kerem sobe.
Tabii.
Sobe.
Tabii tabii.
Ceylin de mi sobeledi?
Ben ilk önce sobeledim.
Ben.
Hmm.
İlk önce ben sobeledim.
Çok tatlı arkadaş. Oy oy oy. Bir şey oldu mu Ceylin? Sayıyorum dur. Alp gördüm. Koş sobele koş.
Orada değil diyor.
Evet.
Hadi bu son tur. Granny oynuyoruz.
Arda abi bak ne buldum ben.
Bir.
Yerden buldum. Yerden buldum. Oo.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Tamam, solum sobe saklanma.
Saklamaya be.
Sobe. İlk önce ben sobe dedim. Ben sobe dedim.
Ceylin seni sobeleyeceğim. Sobele koş. Sobe yap.
Ben sobe. İlk önce ben sobe dedim.
Alp gördüm. Kerem sobe.
Arda abi duramıyor. Sen hızlı mı yapıyorsun? Hızlı mı yapıyorsun?
Şan. Alp sobele koş.
Sobe.
Seni gördüm.
Öbürleri. Anne.
Gördüm. Şan.
Görmeyeceğim demiştim. Bulamadım.
Sobe. Başka bir şey oynamak istemiyorsun.
Hayır. Oynarım tabii ki de.
Hadi Granny oynuyoruz. Sonra senin istediklerini oynarız, tamam mı?
Ya hadi. Ben zaten çoktan seçmiştim oynadığımı. Bak orada birini buldum. Ama yerden buldum. Bir de ben oynamıyorum.
Vaa! Ne oynamak istiyorsun?
Baba yumurtalı.
Hmm. Ne oynayalım?
Kurt baba yumurtalı.
Bana bir on dakika izin var, oynayalım, tamam mı?
Yiyorsunuz ya.
Karnım da çok.
Burada canavar.
Şaka yapıyorum, şaka, korkma. Aa! Seni yakalayacağım. Hmm. Kerem, bir ne oynuyoruz? Gel. Aa, seni yakalayacağım. Oynuyor mu Ceylin?
Yap.
Hmm.
Ha, böyle yürüsün işte.
Hmm. Hmm.
Lan daha konuşamıyor. Lan daha konuşamıyor.
Ben değilim. Ben oynamıyorum.
Aa. Yemek.
Arkadaşım kaç. Biz oynamıyoruz.
Hmm, peki tamam. Bu arada korkmadınız değil mi?
Arkadaşım korktu.
Özür dilerim.
Bizi yakalayacaklar. Bizi yemek yap. Hayır, oradan değil, oradan değil.
Hmm. Aa!
Domates
Aa!
ya. Domates ya.
Bu arada suyun var mı?
Yok yok.
Al.
Senin mi?
İçmemiştim senin şansına.
Hadi beni yakala.
Buradayız abla.
Alp'cim duyuyor musun?
Azıcık daha kalalım. Biliyorum ne olur ya. Vaa!
Öyle elin kırılabilirdi bu arada.
Yavaş kayın evet.
Böyle kay... Bir şey oldu mu? Acıdı. Ne oldu? Ne oldu?
Bak teker teker kayın.
Kırıldı mı? Ne oldu lan? Ne yaptın? İyi misin?
Alp bir şey oldu mu?
Ya bana neresi acıyor söylemiyorsun. Neresi acıyor? Ama bak işte böyle böyle kayılır mı tersten bir tanem ya?
Teker teker kayın ya.
E ne yapayım?
Tamam hadi gel dondurma alacağız oradan da. Görüşürüz aman.
Ceylin bir şey oynayacak mı?
Bak anne var.
Temizleyeyim seni.
Görüşürüz
Görüşürüz Arda.
Abla.
arkadaşlar. Bay bay. Evet, arka parka gidelim. Arka parka gidiyor.
Arda.
Hmm.
Arda beni sallasana biraz.
Bin. Şu an Ateş ne oynayacağız şu an?
Anne eti
Ne oynayacağız?
Ben bunu içiyorum.
Ne yap, nerede? Süt vereyim mi?
Oruçluyum.
Aa, Allah kabul etsin. Uzaklaş o zaman. Gö- görme.
Yok bir şey olmaz bir dakika abla.
Ne yaptın?
Lan Arda abi. Arda abi Allah'tan orucun bir gün değil.
Ya ne yapsın? Babam bana bak.
Daha on üç Mayıs'a kadar.
Ha?
on üç Mayıs'a kadar.
Biliyorum yani bir Allah'tan bir gün değil çünkü su, su falan içmeden bir gün bile yaşayamam.
Neden? Ben zorlanmıyorum ki. Ben o kadar çok aç insan gördüm ki alıştım.
Ben, ben, ben öyle biliyorum.
<laughs> İnşallah sen de tutarsın.
Ben öyle biliyorum.
Daha ace- acele etme.
Ben zaten oruç tutmuyorum.
Ben bir gün bile yaparım. Arda abi Allah'tan e, orucun yani sekizde sekiz sıfır beş. sekiz sıfır beş.
Saatlerini biliyor musun?
Ha? Efendim?
Şan.
Efendim?
Bak bir gün tekne orucu tut, tamam mı?
Ne?
Nasıl tekne orucu tut? Öyle başla.
Arda abi Allah'tan Arda abi biraz hızlı.
Tekne orucu tut, tamam mı?
Tamam.
Ay. Bir dakika abla.
Aa dur. Dur Arda abi. Dur ayağa kalkayım ben. Ayağa kalkayım. Arda Arda kalkayım. Dur kalkamadım. Dur Arda abi başımı sallayayım. Heh, tamam şimdi. Şimdi yapabilirsin abi.
Dede.
Arda abi şimdi. Şimdi hızlı yap yapabilirim.
Anneannem kızıyor.
Hadi. Arda bu kadar mı hızlı yapıyorsunuz?
İyi eğlendik ama değil mi?
Evet. Arda bu kadar mı hızlı? Arda bu kadar mı hızlı?
Siz oynayın sonra getirirsiniz Aleyna.
Arda bu kadar mı hızlı? Bana daha coşku ver. Daha coşku. Evet, evet, evet. Arda abi kalk kalk hissettim. Başım, başım dönmüyor böyle. Bu, buraya bak. Arda buraya bak bakıyorum. Bir tane bir tane sabah bakıyorum. O orada bir başım dönüyor.
Yok oynayabilirsiniz Aleyna.
Dur hadi ya. Yanlış.
Yasak başlıyor diye mi?
Yanlış. Ya anne.
Bir şey olmaz o kadar Aleyna. Biz polisi.
Bir de orucuz ya, sıkıldık.
Arda.
Ben de oruçluyum.
Arda yanlışlıkla yani bak.
Sen büyük oruç mu tutuyorsun?
Ya Arda.
Peki bugün mü başladın?
Arda bayağı da binebilir miyim?
Allah kabul etsin, ben de oruç tutuyorum.
Arda yanlışlıkla yani bak.
Arda abi topunu
Bir şey yok.
A Arda abi topunu alabilir miyim?
Al.
Hayır hayır.
Voleybol mu oynayacağız?
Hayır. Ee, bir baktım yoksa evime götürebilir miyim?
Ama ben bunu çocuklar için aldım.
Gel. Olsun.
Hadi oynayalım.
İyi burada oynuyorum. Voleybol.
Gel.
Ya da futbol.
Tamam hadi futbol oynayalım gel.
Yani bunu alayım.
Tamam olur gel.
Bunu mu alayım?
Hangisini istiyorsan.
Bu da.
Şu an oyun oynayacak mı?
Evet de sadece ben bomba istiyorum.
İyi beş dakika bekle. Hadi geç. Sizi çok seviyoruz. Bay bay arkadaşlar.